Ayhan Aytaç. Sayın Noktalara cevaplar. Dün gece Kur'an okurken ayak ayak üstüne atılması ilgili bir mevzu geçti. Siz bunun olabileceğini savundunuz. Peki sormak lazımdır o zaman. Osman Gazi neden Kur'an'ın bulunan odada hiç ayaklarını bile uzatmadı? Ayakta durduğu söyleniyor. Evet. Yani Osman Gazi sabaha kadar ayakta durdu. O zaman çözüm ne? Kur'an'ın oradan çıkarılması. Yani normal hayat yaşaması için Kur'an'ın olmaması gerekiyor. O zaman ne yapıyor adamlar? Kur'an'a ait ne varsa odadan çıkarıyor. Orada rahat yaşıyor ondan sonra. Ama benim dediğimde Kur'an baş tacı oluyor. Başının altında oluyor, yanında oluyor, değil mi? Başını yaslıyor, öpüyor, tutuyor, açıyor, okuyor. Ama senin dediğinde Kur'an senin hayatını durduran bir şey. Sen uyuyamıyorsun ve sabaha kadar ayakta durmak durumundasın. Ya Kur'an gidecek oradan ya sen gideceksin. E sen gitmiyorsun, Kur'an'ı götürüyorsun. Kur'ansız yaşadığında da rahat ediyorsun. E bu bir kafa mı, bu akıl mı bu? E benim dediğimde Kur'an'la iç içe yaşamış oluyorsun. E Kur'an'da Cenab-ı Allah yan yatarken diyor, ayaktayken, otururken Allah'ı anın. Kur'an okuyun, Allah'ı anın, yan yatarken diyor ama. Kur'an ayeti. E sen Allah'a ahlak öğretiyorsun. Olmaz diyorsun. Allah yan yatarken okuyabilirsiniz diyor. Dinleyebilirsiniz diyor. Sen de diyorsun olmaz. Yani Allah'a haşa karşı gelmiş oluyor. Yanlış bir mantıkla. Farkına varmadan. Allah'a ahlak öğretmeye kalkarsanız bu olmaz. Sizin anlattığınız din anlayışında din hiç yaşanmaz. Onun için Kur'an sadece cenazelerde okunuyor. Adam Kur'an'la sadece cenazede karşılaşıyor. Evine sokmuyor Kur'an'ı. Olsa da kılıfına koyuyor, yüksek bir yere asıyor. Evin tenha bir yerine. Çünkü bulunduğu odada hiçbir şey yapamaz Kur'an okuduğu odada. Kur'an'dan fellik fellik kaçıyor. Rahat yaşayabilmek için. Halbuki Kur'an'la iç içe yaşaman için Kur'an her yerde olması lazım. Yanında olacak, masanda olacak, başının üstünde olacak. Sarılacaksın Kur'an'a. Ekmek gibi, su gibi.
Sizin çok güzel bir açıklamanız vardı Adnan Bey. E, plajda gençler denize girer, daha sonra e, namaz vaktinde plajda namaz kılar, tekrar eğlenmeye devam eder demiştiniz. İlk defa siz söyledikten sonra futbolcu Arda Turan böyle yaptı bu yaz. Herkes çok şaşırdı. Sizin yol göstermenizle böyle dindar oluyor gençler elhamdülillah.
Elhamdülillah, maşallah.